Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG oynuyoruz. Hadi bakalım. Lan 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 lan. Lan adam. 5 skorum var. Size bekleyin. AVM atışı geliyor. Sen buraya mı geldin? Gel düş.
Kim o?
AVM.
Lan oğlum kapıyı. Mehmet, Mehmet.
Nasıl düşmedi?
Bak PUBG oynuyor. Hani? Hani oynatmazdınız?
Daha bölüm sonuna gelmedik.
O da bu. Ha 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 ha.
Arkanda.
Biliyorsun. Buradan AVM atacağım.
Ay. İşte bu.
Lan. Bot.
Öyle değil mi? Öyle, evet. Yani sınavdan
Lan şuraya inecektim. Lan.
Ama ne bu acele Yıldız? Yani en azından Sefer'le Naide gelene kadar romantizmimizi yaşasaydık.
Atlayacak.
Hey, Sefer'le Naide de mi gelecek?
Şu güzelliğine, şu kıyafetine, oh hey, oldu mu Yıldız'cığım ya? Ayrıca gelecekler, sınavda şahit olmaları iyi olur diye düşünüyorum. Değil mi? Sonra hemen pişman oldum.
Niye?
Çünkü çok güzelsin. Çünkü olamayacak kadar güzelsin.
Ay, Ejderha at. Ay, lokma.
Arkadaymış. Allah.
Şaka gibi. Yok ya, bu paraya ev alınır. Evet, alınır tabii. Çünkü sizi kira öder gibi ev sahibi yapacak biri var.
Yani git şöyle.
Ay.
Oo, hayal bence o iş.
Olur mu ya? Hayal değil.
Lokman, Lokman, Lokman. Haydi. Molotov kokteyl.
Belki de hayal değildir hanım.
Kokteyl at.
Ha birileri arıyor. Ha tabii. Sabahtan beri kulaklarını çınlatıyor.
Lokman ne oldu?
Sevgilim.
Bu kendini nasıl kaldırdı ya?
Şöyle.
Çok fazla
Takım arkadaşım.
Kadınım.
Yan.
Merve abla çay içelim mi?
Uy işledi.
Hadi sen yine.
<laughs> Bir şey olmaz. Aslan var. Aslan. Aslan var. Geleceğimi ben düşünüyorum diyen bir adam var.
Görüyorsun işte. Gece sağlıyoruz.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Canım benim, canım.
Oh my god, oh my god.
Arkalı bekle.
What
Sokaktan dolursak
Bir şey yok.
sana güveniyorum kadın.
Artık yok.
Bana güvenemezsin.
Lokman hadi. Hadi. Hadi Lokman, Lokma. Pogba. Ver bana.
Adam
Bir dakika ver. Onun işini ben bileyim.
öldü. Öldü. Kaldırmaya gelsene.
Ver ver ben.
Öldü zaten. Öldü.
Tamam tamam.
Ve şahane. Her zaman lezzetli, mis gibi kahvesiyle çok seven insanların şeri hep
Şimdi sen öldürecekler bak. Gel. Ölürsen ben de ha.
Mapfre Sigorta'yla yeni bir döneme hoş geldin. Sigortanın sadece başına bir şey geldiğinde değil, daima senin yanında olduğunu bildiğin bir döneme.
Ne?
Her adımında yanında.
Resim niye silindi bana?
Mapfre Sigorta.
Gebertirim seni.
Ben hiç resim sildiğim yok. Sen kendi kendine neyin kafasını yapıyorsun?
Dünyanın sonu geldi. Lay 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 lay. Dünyanın sonu geldi. Alim.
Bekle. O ölecek. Ölecek.
Alim, Alim.
Ya.
İşte. Maşallah.
Soğuktan sıcağa gelince.
Lokman. Mal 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 arkadaşlar. Arkadaşlar mal bu kardeşim.
Hakan kız.
Lan mal.
Dünyanın sonu geldi.
Arkadaşlar kardeşim mal.
Binlerce yıllık bir sır ortaya çıkıyor.
Bot. Bot.
Ya yürü git ya. Bot diyor.
Elimden sonra alacağım ki.
Yok.
Hani baba oynatma yoktu? He. Sen. Ben de babamın internetini kullanmayayım diye kola kapağı arayıp internet açacağım.
Hadi değil.
Gel düş. Git yabancı gönüllere.
Bak. Ama sen oynamasını bilmiyorsun ya.
20 TL. Hemen abone olun. 444 222.
Al adamlar çıktı.
Ben Deniz Hoşbeş, işim gücüm hoşbeş.
Karı.
Parası bitiyor, çileklisi başlıyor.
Benim bacaklarım kötü sızlıyor bak.
Geçtiğini ne söyleniyorsun
Ne olmuş?
Adamım.
Benim de kulağım ağrıyor.
Yani sen diyorsun ama. Sen bile.
Efendim aşkım.
Baba şu anda bir şey ne?
Yüce Allah. Hadi boncuk.